Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle paylaşmak istediğim kuru dolma. Kuru dolmanın suyunu koydum şu şekilde. Bakın şu şekilde kuru dolmamı şimdi ekliyorum. Haşlanmak için ekledim. Biraz da tuz ekleyelim. Patlıcanın acısı varsa çıksın şöyle. Çok az tuz ekledim. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle karıştıralım. Sonra sizlerle beraber iç hazırlayalım bu haşlanırken. Arkadaşlar şu şekilde haşlansın bu. Yüksek ateşe koydum. Evet arkadaşlar, bu haşlana dursun bu şekilde, görüyorsunuz fokur fokur kaynıyor. Biz de sizlerle beraber hemen iç harcını hazırlayalım. Gaziantep usulü ekşili kuru dolma nasıl yapılır? Bugün size bunun tarifini vermek istiyorum. Çok güzel oluyor kuru dolma. Yani benim tarifim arkadaşlar çok güzel oluyor. Benim dolmalarım harika oluyor. Şimdi size tarifini vereyim. Buyurun geçelim. Şöyle uygun bir tencere aldım. Bunda yapacağım. Şu şekilde bakın pirinç yıkadım. Bir su bardağı kadar. Arkadaşlar 2 tane küçük küçük soğan doğradım. 3 diş sarımsak rendeledim. 3-4 tane de domates küçük küçük doğradım. Bunları doğradım. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Şu şekilde kuru nane, pul biber, karabiber, tuz aldım. Birer tatlı kaşığı, çay kaşığıyla da karabiberle tuz koydum. Öbürleri tatlı kaşığı. Şimdi biber salçası ekliyoruz. Biber salçasını da bakın şöyle bir tatlı kaşığı kadar. 2 tatlı kaşığı kadar biber salçası ekledim. Şöyle de bir tatlı kaşığı kadar da domates salçası ekledim. Şöyle de bir su bardağı kadar sıvı yağ ekleyeceğim. Bu yağlı olur, güzel olur arkadaşlar yağlı olursa.
Şimdi bunu böyle karıştıralım güzelce. Acılı olur arkadaşlar bu. Hepsini koydum. Karabiber, pul biber. Bakın rengi çok güzel oldu. Salçam tuzlu zaten, fazla tuz eklemedim. Siz de salçanıza göre ekleyin tuzunuzu, muzunuzu. Evet arkadaşlar, şu tencereye koyacağım. Çok güzel olur bu tencerelerde de. Bakın şu şekilde içim oldu. İç harcı çok güzel oldu. Ben böyle çok güzel yaparım yani. Rengi falan güzel olması lazım. Kötü kötü sevmiyorum arkadaşlar rengini. Rengi böyle güzel olması lazım. Evet arkadaşlar, şu şekilde bakın haşlandı <clears throat> malzemelerimiz. Şimdi de ilk önce patlıcanları doldurayım ben. Haşlanan patlıcanlarımızı şu şekilde dolduralım. Fazla doldurmayın. Fazladan açık bırakmayın. Şöyle. Bakın şu şekilde koyalım. Şişiyor çünkü arkadaşlar, ona göre yapın. Yağıyla falan koyuyorum ben. Böyle güzel olur.
Öyle de koysanız olur. Böyle de koysanız olur arkadaşlar. Biberleri de iç içe geçirirseniz de olur. Sıkıntı olmaz yani. Ama benim tarifimi deneyin. Memnun olursunuz. Ben az yapıyorum arkadaşlar. Siz kişi sayınıza kadar çoğaltın, azaltın. Siz kendiniz bilirsiniz. Bize bu kadar yeterli. Çok bile. Çok oldu bu. Şu şekilde.
Arkadaşlar bakın içim hiç kalmadı. Çünkü ben içimi şu tatlı kaşığıyla ölçtüm. Her bir biber ve patlıcan dolmasına birer tatlı kaşığı pirinç ekledim. O yüzden böyle oldu. Yani bakın iç harcım kalmadı. Şu şekilde oldu bakın. Evet arkadaşlar, tenceremi ocağıma aldım. Şu şekilde bakın sumaklı su yaptım. 2 yemek kaşığı sumak koydum. Bir de kaynar su koymuştum. Böyle sumaklı suyumu üzerine ekliyorum. Görüyorsunuz. Biraz da sıvı yağ ekliyorum. Tuz eklemeyeceğim. Zaten tuzu hepsi, her şey var içinde. Şöyle biraz da sıvı yağ ekleyelim. Şimdi arkadaşlar şöyle dolma taşımı da üzerine koyuyorum. Koydum üzerine. Şimdi tenceremi şu şekilde kapatacağım. Ve arkadaşlar bakın çok güzel oldu. Şimdi yüksek ateşte kaynayacak arkadaşlar. Yüksek ateşte kaynadıktan sonra çok kısık ateşte dolmalarımı pişmeye bırakıyorum. Piştikten sonra sizlere ne güzel dolma olduğunu, ne güzel Gaziantep ekşili dolma olduğunu size göstereceğim. Çok güzel oluyor. Yani bu su yeterli arkadaşlar şu anda bakın. Bir büyük su bardağı kadar ekledim. Biraz daha sıcak su ekleyebilirim. Şöyle bakın şu şekilde. Deliklerden şöyle ekleyelim. Şöyle. Tamam. Şu kadar su ekledim. Şimdi arkadaşlar kısık ateşe alacağım. Kaynadıktan sonra kısık ateşte pişireceğim dolmamı. Dolmamı piştikten sonra göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın bu şekilde kaynıyor yemeğimiz harika bir şekilde.
Kaynadı ve kısık ateşe alıyorum. Kısık ateşte pişiriyoruz arkadaşlar bunu. Bakın şu anda kıstım. Yavaş yavaş pişecek. Bir saat pişirmemiz lazım. Bir saat pişireceğim. Bir saat sonra çok güzel bir şekilde pişer arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın kuru dolmam gerçekten nefis bir şekilde pişti. Harika oldu arkadaşlar. Buyurun sizlerle beraber bakalım şöyle çatalla. Bakın hepsi gerçekten çok güzel pişti. Harika oldular. Bakın lime lime oldular diyebilirim size. Gerçekten harika oldu. Şöyle de çıkartayım. Bakın içine. Hepsi gerçekten çok güzel oldu. İkisi de yağı, tuzu, her şeyi çok yerinde oldu. Size şöyle de gösterebilirim. Bakın nasıl güzel oldu dolmalarım. Bu şekilde bakın. Arkadaşlar beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olun ve bu güzel güzel yemeklerimden faydalanmak için videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bana destek olmak için videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.